Eğer bir gün hayaliniz hala net değilse, yalnız değilsiniz. Onu gerçeğe dönüştürmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Her büyük hayal zihninizde başlar. Size özel o tek kıvılcımla başlar. Ama onu gerçeğe dönüştürmek mi? İşte asıl sihir orada başlıyor. İşte sırrı, her şeyi bir anda halletmeye çalışmayın. Hayalinizi küçük, yapılabilir adımlara bölün. Zamanla bir araya gelen yapboz parçaları gibi. Önce hedefinizi çok netleştirin. Gerçekten ne başarmak istiyorsunuz? Yazın. Bugün atabileceğiniz küçük adımları listeleyin. Bu hafta atabileceğiniz küçük adımları listeleyin. Bu ay atabileceğiniz küçük adımları listeleyin. Yapılandırmaya mı ihtiyacınız var? Bir takvim alın. Bir yapılacaklar listesi oluşturun. Bazı son tarihler belirleyin. En küçük adım bile ilerlemedir. Ve unutmayın, bildiğiniz her büyük başarı hikayesi mi? Hepsi tekrar tekrar atılan küçük bir adımla başladı. Hayaller böyle gerçek olur. Peki, sizin en büyük hayaliniz ne? Yorumlarda belirtin. İlk adımı atarken birbirimize destek olalım. Siz yaparsınız. Hayallerinizi bizimle planlayın. Daha fazla ipucu için takip edin. Geleceğinizi adım adım inşa edelim.